Sevgili dostlar, yine Call of Dragons'tayız. Tekrardan birlikteyiz. Valla son videodan sonra bayağı bir araştırma yaptım. Bayağı bir arkadaşlarla konuştum. Fikir alışverişinde bulundum. Sonucunda şuna karar kıldık. Onda ben free to play bir şekilde piyade kasmayı düşünüyordum sıfırdan. Lakin konuştuğum insanların hiçbiri bana bunu tavsiye etmedi. Aksine bundan uzak durmamı söyledi. Hem zorluğundan ötürü hem de çok para yatırmadan çok fazla bir şey yapamayacaksın dedi piyadeyle. Yani kısa sürede bir şey yapamazsın. Herhangi bir içerik falan çıkartamazsın şeklinde konuştular benimle. Ben de bir haftadır bunu araştırıyordum işte. Buldum Türk ya da yabancı konuşabildiğim arkadaşlardan fikir aldım. Hani bu durumda ne yapmalıyım, nasıl bir yol izlemeliyim. En sonunda şuna karar kıldım. Yani bu kadar münakaşanın sonunda, tartışmanın, konuşmanın sonunda karar kıldığımız şey şu sevgili dostlar, bu hesabımızdan devam edeceğiz. Ben yine bu state'te devam edeceğim 3. sezon için. O arada gelişimleri yapacağız. Ama burada şöyle küçük bir pencere açacağım. Burada benim sizden istediğim bir şey var. Ben şimdi hesabın genel durumunu sizlerle burada paylaşacağım. Birlikte bana bir yol haritası çıkartalım. Sizin tecrübelerinizden ya da sizin fikirlerinizden de yararlanmak istiyorum. Çünkü bayağı bir oynadım. Bayağı bir şeyler biriktirdim kendi çapımda harcamadan. Net bir şekilde yol alayım diye. O yüzden şimdi tek tek işte hesabın durumunu göstereceğim. Zaten geneli görebiliyoruz. Detayları göstereceğiz. Lütfen hani üşenmeyin. Sizden ricam. Abi yorumlar kısmına nasıl bir yol izlemem gerektiğini kısaca ya da uzun uzun hiç fark etmez. Ben hepsini okuyabilirim. Orada fikirlerinizi beyan ederseniz orada ortak bir kanı oluşturup hepinizin tecrübesini harmanlayıp şey yapacağım. Hani kendime bir rota oluşturup hesabı o yönde ilerleteceğim. O yüzden böyle bir video çekiyorum. Yani kanalda bu videoda devam kanalımızda bu hesapta devam edeceğiz. Şimdilik dediğim gibi 700. setteyiz. Neyse, lafı çok uzattım. Sevgili dostlarım, şöyle kısaca gösteriyorum. Araştırmada yani şey çok önemli değil. Ekonomi kısmı çok önemli değil. Burayı zaten kendim ilerletiyorum. Bu kayda değer bir şey değil. Askeri teknolojide şu an gördüğünüz gibi ilk sırayı fullledim. Yani buralar bitik. Şöyle görüyorsunuz. Şu an stratejileri fullüyorum. Ve bir yandan da şuradan Esrarlı İrfan'dan Ruhbanlar 5'e gidiyorum. Çünkü bu hesabımız büyücü. Büyücü ağırlıklı oynadık. Daha sonra statları da göstereceğim. Buradan şu şekilde görüyorsunuz hesabımı. Teknoloji durumunu. Büyücü ağırlıklı gidiyoruz. Buradan göstereceğim şey bu kadar. Hani siz de izleyin, fikrinizi beyan edin lütfen. Dediğim gibi ona göre bir rota oluşturup hesap boşa gitmesin. Ortalama 120 gündür falan oynuyorum galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan mı bakıyorduk?
Şu muydu? Bakalım. Bu da göremiyorum ya. Ha, şuradaydı. 117. gündür, 117 gündür oynamışız. Ortalama 4 aya tekabül ediyor. Şimdi araştırma durumunu gördünüz. Zaten full T4'üm. T5 maalesef bizim için daha çok uzak bir hedef.
Drogo knows the way.
Onun dışında base'den ne gösterebilirim? Gösterebilecek bir şey yok galiba. Yani binaların genel durumları yüksek. Şeye gidiyorum. Birlik salonu 25 yapmaya doğru emin adımlarla ilerliyorum. Tabii çok fazla kaynak tüketiyor. Odunumuz yokmuş. Tamam, odunu hemen şöyle temin edelim. Sizlerle birlikte onu da yapmış olalım. Yani sezon 2 benim için çok keyifli ya da verimli geçmedi. Şuradan odun yapsak gelir mi odun? Geldi. Neden? Çünkü çok fazla aktif olamadım. Çok fazla savaşlara katılamadım. Bir de rakibimiz çok üstün bir rakipti bize karşı. Hani hiç direnme şansımız dahi olmadı. Ezip geçtiler. Bir varlık gösteremedik. Ne yapacaktım ben? Şunu geliştiriyorduk. Çok özür dilerim. Mana rafinerisi. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Tamamen kaynak sömürmek için. Her neyse. Devam ediyoruz şimdi. Neredeyiz abi? Hemen şuradan kahramanlar kısmını açıyorum. Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Ben zaten okçu tövbe billah oynamayacağım. Yani onu ben kafaya koydum. Bunlar tamamen şeyden çıktıkça, günlük sandıklardan çıktıkça geliştireceğim birlikler. Yani Niko'yu ilerletmeyi düşünmüyorum. Şöyle bir emrisimiz var. Ha, bundan önce şunu göstereyim. Çok özür dilerim. Abi şuradan asker sayımızı nerede görüyorduk?
No sacred pack than the pack itself.
Şu arkadaş mıydı? Allah Allah, askerler nerede ya? Her neyse, şuradan gösterebilirim galiba ya. 113K balistamız var. O yüzden okçu dediğim gibi. Bu melakeler zaten çok uzun süre kullanmayacağım için onlar da yavaş yavaş kendi kendine ilerliyor. Şövalye olarak yani şu an 90K görünüyor da 180-200K dışarıda var. Yani ortalama 300K şövalyemiz var. 320K'da ruhbanımız var. Kılıç ustamız da şu an 90K ama elimdeki hızlandırmayla bunları atabilirim. Eğer piyadeye doğru yöneltirseniz beni. Evet, şimdi tekrar kahramanlardan devam ediyorum. Emris. Abi Emris'imiz 4 yıldız 5-2-2-1. Şöyle becerilerine geliyorum. Elimde Emris jetonu yok. Lakin kullanabileceğimiz 100 tane birinci sezon, 56 tane ikinci sezon ve 105 tane genel var. Yani bu aklınızda kalsın. Hatta ben burayı şöyle bir SS de alayım. Şu şekilde keseyim. Bunu da videoya koyarız. Tamam. Şurayı SS'ini aldık abi. Bunu ben koyacağım. Durum bu. 5-2-2-1 şeklinde Emris'im var. Vel'in zaten bu da sandıktan çıktıkça geliştirdiğim bir hero. Bunu Velin'le Valdur'la birlikte kullanıyorum. Garwood bu şekilde 5-1-1 pozisyonda ve 30 tane madalyası var. Hani bundan sizden gelecek şeylere göre beklettiğim için basmadım. Gerekirse bozdurur mağazada da kullanabiliriz diye. Onun dışında Kinnara abi 4 yıldız 5-2-1-2. Başta biraz Kinnara'ya yoğunlaşmıştım. VIP'den falan alıyordum. Ama daha sonra okçudan vazgeçtiğim için Kinnara'yı bu şekilde bıraktık. Onun dışında T'ya bunlar zaten şeyden çıktıkça yetkilendirdim. Yani seviyesini atlattığım hero'lar sandıklardan. Bu da 30-30'da. Hani bunu da fikir alayım diye bekletiyorum. Sizlere sorayım diye. Çünkü bu yeni hesaba başlama işi olduğundan beri arkadaşlar beni hep hayır yapma, zorlanırız, şöyle yaparız, böyle yaparız diye uyardığı için ben de frene basıp iyice analiz edip araştırıp sonunda karar kıldım. O yüzden de size danışmak istedim. Abi Madeline'imiz bu şekilde. Yani level'ı full ama yetenekleri yok. Ama bunları da gerekirse açabiliyoruz. Problem yok yani, elimizde genel madalyamız var. Forondil'in 5-1-1 pozisyonunda 31 tane madalyası var. VIP'den Forondil topluyorum. Çünkü bir birliğimin süvari olmasını istiyorum. Orada da işte yani bunu Emris'le Forondil mi yapmalıyım yoksa aşağıdaki Mardok mu bilmiyorum. Bakacağız. Sırayla gösteriyorum size. Bu zaten toplama hilesi önemli değil. Lilia kesinlikle almayacağım. Lilia 3-1-1 bu böyle kalacak.
Frodo knows the way.
Hiçbir paketini satın almayı düşünmüyorum Lilia'nın. Burada Frigger'ımız var. Okçu oynamayacağım için Frigger'ı da arka plana attım. O yüzden önemsemiyorum. Piyadede Nika var. Sadece 5. Onu da bıraktım. Kullanacağımı düşünmüyorum. Bakshi 4'te çıktıkça basıyorum ama diğer hero'larımın daha güçlü olduğu için Bakshi'ye tekrardan yatırıma da dönmek istemiyorum. Ya bunlar benim kendi düşüncelerim. Sizlere de beyan ediyorum ki beni yönlendirirken bunlar da aklınızda bulunsun. Zaten Valdir full. Bunu kesinlikle kullanıyoruz. Bir diğer hesabımız karakterimiz uyanışı açık Mardok. Şu an Mardok Emris şeklinde kullanıyorum. Mardok'un uyanışı da açık. Fullenmiş bir şekilde bekliyor. Bunlar önemli değil. Bakıyorum bunlar önemli değil. Şimdi sevgili dostlar durum bu. Ondan sonra şuradan ben size eşyalara gelelim. Eserlerimi göstereyim. Anka kuşu zaten birlikte yapmıştık bunu. Videoda kayıtlarımız var. İzlemiştik. Bunu kullanmıyoruz. Sir Land'ın kılıcı var. Arada bir bunu takıyorum. Değiştiriyorum. Arbon'un gözyaşı var. Bu da büyücü için. Herkese çok efektif değil. Anka kuşu daha güçlü olduğu için ona devam ediyorum. Bahar kuşu var. Sefer hızı HP veriyor. Bu da duruyor. Belki piyade oynarsak bunu kullanabilir miyiz diye bekletiyorum. Bu zaten hiç önemli bir şey değil toplama için. Ejderha pul zırhı var. Bundan bende 2 tane var. Yani buna yıldız basabiliriz. Eğer piyadeye yönlendirirseniz aklınızda olsun.
Burada zaten bu PVM işimize yaramıyor. Orman nefesi var. Bu da garnizon için. Kanlı bıçak sancağı var. Bu da akınlarda kullanılacak bir şey. Yani genel olarak eserlerimiz de bu şekilde. Aklınızda olsun. Hani yönlendirirken lütfen ona göre yönlendirin sevgili dostlar. Çünkü sizlerin fikirlerine ihtiyacım var. Ona göre bir rota oluşturup hesabımızı tekrar aktif bir şekilde sahalara sürmeyi planlıyoruz. Yani en azından gelişimimiz daha düzgün bir şekilde olması için sizlerin yardımlarınıza ihtiyacım var. Kaynak, ya asker sıkıntı değil. Bunları bir şekilde ben temin ederim. Çok fazla zorlanacağımı düşünmüyorum kaynaklarda. Hızlandırmalarımızı şöyle göstereyim. 30, 22, 9 saat 9 gün inşaat var. 16 günde araştırma hızlandırması var. Yani askere 52 gün basıp herhangi bir kolda pushlayabiliriz. Şu an ben sezon 2 bitti. Sezon 3'e geçeceğiz ve sezon 3'te asker sınırı kaç onu bilmiyorum. O yüzden bekletiyorum. Ona göre çünkü eksik ordularımı tamamlamam lazım. En azından büyücü ve atlı birliğini iki full ordu olarak sahaya sürmem gerekiyor. Bunlar zaten önemli şeyler değil. Burada da şunlar gidecek. Mesela savaşmak için bunların hepsini toplamıştım ben Merit mağazasından. Ama dediğim gibi savaş o kadar yıkıcı ve kısa sürede bitti ki herhangi bir şey gösteremedik sevgili arkadaşlar. Varlık gösteremedim şahsım adına. Şuradan da göstereyim. 100, 156, 205, yani toplam 300'e yakın kafamız var kullanabileceğimiz. Burada da bunlar var. Yani durum bu. Şöyle zaten büyücü belli bir yere kadar getirdik. Bundan sonra büyücünün eserini geliştirebiliriz ve hero'ların yıldızlarını basabiliriz. Benim sizden beklediğim şey şu. Mesela yıldızı şeyi, çok özür dilerim. Jetonları buna mı harcamalıyım büyücümü fullleyebilmek için? Yoksa atlı da Emris mi, Forondil mi? Beni neye yönlendireceksiniz? Gerçekten şu an bir belirsizliğin ortasındayım ve sizden gelecek yardımlara ihtiyacım var. Rotamı ona göre oluşturup daha net bir şekilde, daha emin adımlarla sezon 3'e girip devamında da hesabımızı güncel ve güçlü bir seviyeye getirmek istiyoruz. Onun dışında paket alımını bıraktım. Gerçekten hani aldıkça al, çok bir şey yok. Sadece sezon 3 başladığı zaman aylık paketler alıp kullanacağım. Oyundaki etkinliklere katılıyorum zaten günlük. Hani çok yoğun bir şekilde size bunları göstermiyorum tabii ki ama günlük girip etkinliklerimi, sandıklarımı açıyorum.
No safer dead than the pack itself.
Hesabı boşlamadım. Daha önce de söylemiştim. Sadece yeni bir hesaba geçme durumu vardı. O durumu ortadan kaldırdık. Bu hesabımızdan devam edeceğiz. Belki yeni sezon bitiminde taşınmayı planlayabiliriz. Biraz daha işte oyundaki topluluklarla iletişimimi güçlendirmeye çalışıyorum. Onun için de şu an hesabımın bir rotaya ihtiyacı var. Gerçekten sizlere de teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar hep desteklediniz. Yer yer sitem ettiniz, yer yer kızdınız, yer yer bizim de hatalarımız oldu. Çünkü bazen videolar çok geç geldi. Bazen bir şeyler oldu. Dediğim gibi hani iş hayatımız da var. Ben ikisini aynı anda götürmeye çalışıyorum ve bazen istemediğimiz aksaklıklar oluşabiliyor. Ekstra işlerimiz çıkabiliyor ya da çok yorgun olabiliyorum.
Ama teşekkür ederim. Hani sabit bir şekilde destekliyorsunuz. Yani bir teşekkür konuşması yapacağım ama yüzüm yok şu an. Sürekli video atamadığım için <laughs> biraz kendimi mahcup hissediyorum sizlere karşı. Evet sevgili dostlar, ben meramımı anlattım. Bugün pazar, yüklemeye çalışacağım videoyu. En kötü yarın öğlen video girmiş olur. Bir 5-6 gün, yani bir hafta diyelim, ortalama bir hafta bir fikirlerimizin konuşulup tartışılması için bekleyeceğim. Ondan sonra bir rota oluşturup o yönde videolarımızı atarak ve hesabımızı geliştirerek devam edeceğiz. Şunun da parantezini açıyorum sevgili arkadaşlar. Piyade ve süvari de çok iyi olduğuna düşünen arkadaşlarım varsa ben onlardan rica ediyorum. Hani şu an dinliyorsa eğer lütfen bir yorum bıraksın. Discord'dan ekleyelim onu. Çünkü dediğim gibi onların videosu eksik kanalımda. Onun da sebebi şu. Çok komplike ve çok fazla trik, böyle küçük şeyleri bilmemiz gerekiyor. Tüyoları diyeyim size. O yüzden onların main olarak oynayan arkadaşları bulmaya çalışıyorum. Birkaç kişiyle konuştum, geri vazgeçtiler. Ama eğer varsa lütfen yani şöyle Discord'dan sesimizle sadece anlatıp konuşup şey yapalım. Çünkü onların içeriklerini de ekleyelim. Oyuna talep var. Bunu görmezden gelmeyelim ve yardımcı olmaya çalışalım birbirimize. Birbirimizi destekleyerek oyundaki Türk varlığını arttırıp daha fazla state'e hakim olabiliriz. Ya da kendi çapımızda aldığımız zevki biraz daha arttırmış olabiliriz bu şekilde. Evet. Ben Enes. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi lütfen kendi düşüncelerinizi, bildiklerinizi yorumda paylaşın. Hesabımızı ona göre şekillendirelim sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi günler.